Eğer ki sosyal medyada içerik üretiyorsanız burada işlerin ne kadar zor olduğunu ve her geçen gün daha da zorlaştığının farkındasınızdır. Konuşacağım konular daha çok orijinallik üstüne olacak. Hatırlarsanız iki bin on sekiz yıllarında, iki bin on yedi yıllarında falan YouTube'da insanlar içerik üretirken durmadan orijinallik takıntısı vardı. Bir insan mesela orijinal bir içerik yapmadığı zaman, birisinden içerik aldığı zaman bunlara hemen içerik çalmışsın, sen kötü bir içerik üreticisisin denirdi. Ve bunun karşılığında da o içeriği yapan kişi kendini savunma olarak hayır ben içerik çalmıyorum, içerik uyarlıyorum derdi. Ama genelde içeriğin aynısını yapardı. Ve o zamanlarda içerik almak, içerik çalmak, içerik uyarlamak çok kötü bir şey olarak görüldü. Çünkü eğer ki orijinalsen öne çıkarsın ve öne çıktıkça bilinirsin. Yani aslında o zamanlarda insanlardan içerik çalmak biraz cheat code gibiydi. Fakat şu zamana geldiğinizde artık içerik çalmak diye bir durum yok. Artık akım diye bir konsept geliştirdiler. Yani insanlar sen bu içeriği çalıyorsun, sen bu içeriğin aynısını yapıyorsun dediği zaman hayır bu bir akım deyip bu işin içinden sıyrılabiliyorsunuz. Ya da o uyarladığım kelimesi artık çok iyi bir şekilde aynısını yaparak hayır ben de bunu kendim uyarladım diyorsunuz, hiçbir şey değiştirmiyorsunuz. Benim sosyal medyada her geçen gün zorlaştığını düşündüğüm şey içerik üretmek değil. Orijinal bir şekilde içerik üreterek burada hayatta kalmaya çalışmak. Çünkü artık akış çok fazla. Herkes içerik üretebiliyor. Size bu demek istediğim durumu daha da netleştirmek için şu anda mesela çok popüler olan bir sosyal medya platformunda içerik üretmeye başlayan birisiniz varsayalım ve orijinal içerikleriniz yok. Bunun canlandırmasını yapayım. Senden istediğimiz tüm özellikleri karşılıyor musun? Hayır, hiçbirini karşılamıyorum. Peki üretecek orijinal içeriklerin var mı? Hayır. Çok iyi, işe alındı. Bir de bunun zıt tarafında olan orijinal birisiniz ve burada içerik üretmeye çalıştığınız varsayalım. Senden istediğimiz tüm özellikleri karşılıyor musun? İstediğiniz tüm özellikleri karşılıyorum. Peki üretecek orijinal fikirlerin var mı? Evet, üretebilecek yüzlerce orijinal fikrim var. Harika. Tabii ki de yaptığım bir canlandırma fakat benim gözümde maalesef ki olaylar şu an böyle işliyor. Çünkü neden? Çünkü orijinal içerik üretmeyen insanın kaybedecek bir şey yok. Yani kaybettiği bir zaman yok, kaybettiği bir vakit yok, kaybettiği bir emek yok. Siz burada saatlerinizi vererek bir içerik üretip bunun karşılığında istediğiniz şeyi alamayabilirsiniz. Şunu demek istiyorum. Şu an konuyu biraz dağıtarak anlatacağım ama işin sonunda topladığım zaman anlayacaksınız. Orijinal olarak içerik üretmeyen birisi olduğunuzu varsayalım. Video için harcadığınız emek ve süre şu kadar olsun. Karşılığında beklentiniz ne olur? İzlenme olarak varsayalım, yani etkileşim olarak. Şu kadar alsanız size yeter değil mi? Ama bunun altında alsan çok üzülmezsin. Üstünü alsan aa dersin, tam bereket versin. Ama şu alt ya da muadilini alsan senin için okeydir. Niye? Çünkü çok bir şey kaybetmemişsindir. Karşılığında çok bir şey bekleyemezsin. Ama varsayıyorum bir video için on saatini on iki saatini harcadın ve verdiğin emek şurada. E bunun karşılığında bunun altına inmesini istemezsin. Çünkü zaten verdiğin bir emek var. Şuralarda olmasını istersin. Burası bile seni kesmez. Burası olmaz, burası olmaz ve bunun altına geldiği zaman da zaten psikolojik olarak dersin ki baba ben emek verdiğim zaman bir şey çıkmıyor. Emek vermeyenlerin halini görüyorsun. O zaman ben niye orijinal içerik üreteyim mi? Ben de onlar gibi olayım. Ben şahsi olarak nacizane bir buçuk senedir içerik üretiyorum ve burada sanırsam şu ana kadar iki yüz elliye yakın video çektim. Belki üç yüz olmuştur, bilmiyorum. Bakmam lazım. Bu içeriklerin arasında benim de uyarladığım bazı videolar var tabii ki. Yabancılardan gördüğün, Türklerden gördüğün, hoşuna giden ve o videonun bir parçası olmak istediğin durumlar oluyor. Ama uyarladığım videolar oldu. Ve bunu da kendi tarzıma göre yapıyorum. Yani kendi tarzıma uyacak şekilde uyarlamaya çalışıyorum. Çünkü bunu artık yapmak zorundayım. Tamamen orijinal içerik üreterek burada var olamıyorum. Neden? Çünkü size az önce bahsettiğim emek Ve karşılığında aldıklarınızla ilgili. Bu kadar emek verip karşılığında bunu ya da bunu alıyorsanız çark dönmüyor maalesef ki arkadaşlar. İstemse kendinizi sorguluyorsunuz. Ben bunun karşılığını alamıyorsam neden buna devam ediyorum ki? Elbette bir gün karşılığını alırsın, alacaksın ama sosyal medyada içerik üretmek bir yerden sonra sizin hayat tarzınızı alabilir. Bu şey demek değil yani of değerimiz bilinmiyor abi tarz değil. Hayır. Herkes yaptığı şeyin karşılığını almak isteyebilir, tamam mı? on tane orijinal içerik üretirsin. Bunun ikisi tutar, üçü tutar. Eyvallah. Ama bu on içerikten sadece bir ikisi insanlara ulaşabiliyorsa, geri kalan yedi sekizi boşluğa gidiyorsa kendini sorgulamaya başlarsın. Çünkü senin bir beklentin var. Hiç kimse şey diye düşünmesin. Bu eskiden çok ayıplanırdı. İşte YouTube'dan ben para kazanmıyorum. Instagram'dan gelirim çok düşük. Yalan. Milyonlar kazandı insanlar. Ve insanlar buradan insanların para kazanmasını istemiyor. İlk başta bu komedyenler olmuştur mesela. Stand-upçıları hatırlıyorum. Cem Yılmaz uçak aldı mı? Cem Yılmaz'ın yeni arabası. Niye? Çünkü adamlar sahneye çıkıyor, insanlara bir şey anlatıyor. Yarım saatte bir saatte parayı götürüyor diye bakıyor. Ama arkasındaki emeğe bakmıyor. E sen burada sosyal medyada içerik üretiyorsan bunun karşılığını pek tabii almak istersin. Çünkü zamanını, emeğini veriyorsun. Ve ortaya orijinal bir şey koyuyorsun. Benim maalesef ki şu aralar üzülmeye başladığım durum bu. Yani insanların akım adı altında birebir aynı şeyleri yapması. Hiçbiri birbirinden farklı. Ben TikTok'a mesela içerik atmadım. Bir buçuk senedir içerik üretiyorum. Sadece Instagram'a attım. Instagram'da bir kez hesabım kapatıldı. İkincisi de yarım yamalak ban yedi gibi bir şey oldu. TikTok'a hiç içerik atmamıştım. Arada atmaya başladıktan sonra yeni hesap açtım. Yeni hesap açtım. Atmaya başladım ve abi TikTok gerçekten değişik bir platform. Yani herkes aynı şeyi yapıyor. Çok nadir bir şekilde orijinal içerik görüyorsun. Herkes herkesin aynısı ve izleniyor saçma bir şekilde. Değişik bir şekilde insanlar vakitlerini kaybetmek istiyor, bilmiyorum. Bilmiyorum bu işlerin akım tarzı şeye bürünmesi. Eskiden bunlar mesela dediğim gibi çok farklı karşılanırdı. Yani sen orijinal bir içerik üretici değilsen hırsızdın insanların gözünde. Orijinal içerik üretmek senin için bir meseleydi, anladın mı? Bir gurur meselesiydi. Ha ben şuna inanıyorum bu arada, bu şey değil. Kimse kimseden bir şey almasın. Kimse kimseden bir şey uğramasın. Herkes orijinal fikir üretsin değil arkadaşlar. Amerika'yı tekrardan keşfedemezsiniz. Herkes herkesten bir şey alır. Sanat da böyle işte, ilham da. Yani ben birisinden bir parça alarak o parça olmam. O aldığım parça benim bütünümle birleşip yeni bir şey oluşturur ortaya, bir sentez çıkartır. Bu çok normaldir yani insanlar benden de uyarlama yapıyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ortaya iyi bir şey koymuşsa, farklı bir fikir koymuşsa okey. Ama ama ne bileyim işte Sokrates'le ilgili bir video yapmıştım. Boş geldik, boş gidiyoruz amına koyayım diye benim ilk patlayan videolarımdan birisiydi. E sen bunun aynısını yani aynı kıyafet, bir tane havlu sar etrafına, Sokrates ol. Onu öyle tarihe geçiremez efendim. O zaman şöyle diyorum deyip aynı videoyu çekiyorsan bu bir şey değil abicim, yani bir şey değişmiyor. Belki daha iyi oyunculuk yaparsın, ondan da bana ne. Ortaya farklı bir şey koyuyor musun? Koymuyorsan o zaman boş ver. O zaman şunu yap yani konsepti al. Aynı birebir muhabbetleri alma. Konu ne? Ta- tarihi sözler nasıl bulundu? E bunun konseptini yap. Git Namık Kemal'e uyarla. Yaptık. Ne bileyim git Büyük İskender'e uyarla. Yaptık. E sen de bul. Buna benzer şeyler yapabilirsin. Genel olarak aklıma gelen bugün yaptığımız yayında bu konu küçük bir konuşulmuştu. Konuşmak istedim. Belki daha çok konuşacak şeyim vardır ama aklıma gelenler bunlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aklınıza bir şeyler oluşmuştur. Hak verir misiniz vermezsiniz bilmiyorum. Beni eleştirin lütfen yorumlarınızda. Haksızsam şunları belirtin.
Eleştirmek dünyanın en güzel şeylerinden birisi çünkü bakamadığınız bir açıyı size bakar. Tabi dolu eleştiriden bahsediyorum. Siktir lan amcık deyip yorum yapmak bir eleştiri değildir arkadaşlar. Eleştiri sınıfına girmez. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.